Yok ben de şok oldum Ercüment Bey. Yani hiçbir problem yoktu. Niye hallolmadı bilmiyorum. Pardon, bir su alabilir miyim? Evet geldim, şimdi konuşacağım. Ya tamam, siz de bir ilgilenirseniz sevinirim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Aa Deniz, hoş geldin canım.
Hiç hoş gelmedim.
İyi misin?
Yok iyi değilim.
Bu saatte pürüz çıktı mı? Of of.
Nasıl vermezler hala aklım almıyor. Geçen gün bir sorun yok demiştin aslında.
Ya bütün evraklar da tamdı. Hiçbir eksik yoktu ama yine de ruhsatı vermediler.
Gerekçe ne peki?
Gerekçe falan yok. Hiçbir açıklama da yapmadılar. Ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Peki böyle bir hakları var mı? Yani sonuçta her şey hazır.
Evet, yani bütün evraklarımız, bütün belgelerimiz hepsi usulüne uygundu.
Ya kusura bakmayın, gerçekten çok üzgünüm.
Yok canım, olur mu öyle şey? Seninle ne alakası var? Belli ki bir kasıt var.
Kim neden böyle bir şey kasıtlı yapsın ki?
Öğreniriz yakında.
Kim arıyorsun?
Bir arkadaş var.
Bak evet, içeriden bir şeyler öğrenebilirsen iyi olur aslında.
Çözeceğim ben, merak etme. Bakalım kim uğraşıyormuş bizle.
Aman ya bir haber alırsanız bana da haber verin.
Tabii.
Umarım her şey bir an önce hallolur.
Çözeriz ya. Elbet hallederiz ya. Özgür halleder.
İnşallah. Ezgi'cim, akşama birlikteyiz.
Evet.
Ha, iyi.
Ne var akşam?
Akşam Ezgi'nin... Ee, akşam Ezgi'nin ailesiyle birlikte yemek yiyeceğiz. Biz arada öyle yaparız. Çok büyük bir şey değil. Biz bize.
Anladım.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz tatlım. Hadi haberleşiriz. Görüşürüz.
Konuş abi, bulabildim bir şey.
Şüphelerinde haklıymışsın Özgür. Gerçekten de bir şeyler dönmüş.
Yapan kim peki?
Onu henüz bulamadım. Ama bulur bulmaz sana muhakkak haber vereceğim.
Tamam, sağ ol.
Ne olmuş?
Tahmin ettiğim gibi ya, biri ruhsatın çıkmasına engel olmuş.
Kimmiş peki?
Onu söyleyecek bulunca işte, haber verecek.
Bu restoranı açmamız lazım Özgür, biliyorsun değil mi?
Rahat ol kardeş ya, halledeceğiz. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umarım hayal ettiğiniz gibi olmuştur.
Gayet iyi, çok başarılı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçekten hazırladığınız kişi çok şanslı.
Ben de öyleyim.
Işıkları test edelim. Gece çok daha iyi duracak.
Çok iyiyim. Pardon. Efendim?
Özgür, seninle uğraşanın kim olduğunu öğrendim.
Kimmiş?
Tolga Gürdağ. Alo. Özgür, orada mısın?
O olduğuna emin miyiz?
Evet. Tanıdık biri mi?
Neredeymiş şimdi bu? Kanı bozuk.
Vallahi bir oteli varmış Kuruçeşme taraflarında sanırım.
Tam bir öğrenip beni arar mısın?
Tamam, arayacağım.
Ben şimdi gitmek zorundayım. En geç on buçuk gibi burada oluruz.
Tamamdır.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.